Süper Kanal Haber'den merhabalar. Sayın seyirciler, Saadet Partisi 3. Olağan Kongresi Pazar günü kapalı spor salonunda binlerce partilinin katılımıyla yapıldı. Kongrede ilçe başkanı Salih Berber güven tazelerken Saadet Partisi Genel Başkanı Recai Kutan da kongreye katıldı. Partiye üye olan yaklaşık 3000 kişiyi temsilen 50 kişiye de rozet takıldı. Saadet Partisi 3. Olağan Kongresi geçtiğimiz pazar günü kapalı spor salonunda binlerce partilinin katılımıyla gerçekleştirildi. Kongreye Saadet Partisi Genel Başkanı Recai Kutan ve Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Sünnetçioğlu ile İl Başkanı Hilmi Tanış, Oda ve Dernek Başkanları, siyasi parti temsilcileri katıldı. Kongrede Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber güven tazeledi. Kongrede seçim öncesi Murat Küçük'ün seslendirdiği IMF adlı şarkı kongreye katılanlar tarafından büyük alkış aldı.
Şımarık batıya avuç açmadık, IMF'den bir kuruş borç almadık. İslam ülkeleri ezilmesin diye D8'de yeni bir çağ başlattık. Haydi başkan Kutan'la coşsun eller, saadette gelsin o güzel günler. Ne ezilen ne de ezen bir dava, zulme bir son, yeni adil bir dünya.
Daha sonra ise ilçe başkanı Salih Berber açılış konuşması yaptı. Berber üstlendikleri misyon gereği partilerinin sıradan bir parti olmadığını, bir inancın erleri olduklarını belirtti.
Değerli kardeşlerim, biz sıradan bir parti değil, bir inancın erleriyiz. Biz sıradan, kısa süreli ve dar çerçeveli menfaatleri temsil etmiyor, çok uzun soluklu bir koşunun taraftarları olarak ve sadece içinde bulunduğumuz ilçeyi değil, hatta ve hatta içinde bulunduğumuz ili ve ülkeyi değil, tüm dünyayı hesap eden ve buna göre hareket eden bir inancın temsilcileriyiz. Hatta biz sadece bu dünyayı değil, diğer dünyayı, öte dünyayı da hesap eden ve bu doğrultuda çalışan milli görüş erleriyiz. Bu vasfınızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum ve bu kongremizde de bu inançla hareket edeceğimizden dolayı hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, bu dava milli görüş davası. Bu mücadele milli görüş mücadelesi. Sözün bittiği yerde elimize kalemimizi aldık ve milli görüş davasını sizlerin, bizlerin inancına tercüman olarak şu şekilde ifade ediyoruz. Adem'i yaratınca secde et dedi Rahman. Kibirlendi etmedi, isyankar oldu şeytan. İnsanlıkla başladı, hakla batıl kavgası, haktan yana olmaktır milli görüş davası.
Yönetim Kurulu üyeleri Hasan
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Sünnetçioğlu ise İslam coğrafyasında yaşanan sıkıntıları dile getirerek Avrupa'da Ermeni soykırımı olmamıştır diyene ceza verildiğini, ancak biz 1 milyon Ermeniyi katlettik diyen Orhan Pamuk'a da Nobel ödülü verdiklerini belirtti.
Son 30 yıldır ülkemizde sağ sol çatışmaları adı altında etnik kamplaşmalarla 30 binden fazla insan öldü. Ve dünyada teknoloji artmış olmasına rağmen, özellikle tarım alanında teknoloji artmış olmasına rağmen bugün dünyada özellikle İslam coğrafyasında açlık konuşuluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde biz 1 milyon Ermeniyi kestik diyen yazara Nobel ödülü veriliyor. Ama Fransa Ermeni soykırımı yoktur diyenlere 3 yıl ceza verebiliyor ve 45 bin euro para cezası verebiliyor. Yani dünyada çifte standartı ve ülkemizdeki çifte standartı hep beraber yaşıyoruz. Ve işte değerli kardeşlerim, ırkçı emperyalist güçler bizim medeniyetimiz sizin medeniyetinizi mağlup etti. Bundan sonra bizimle beraber olmalısınız dediler. Orta Doğu'da 22 tane İslam ülkesinin sınırlarını değiştireceğiz. Türkiye'de bunların içerisinde dediler ve maalesef, maalesef bugünkü idarecilerimiz onları stratejik ortak ilan ettiler. Daha sonra doğruları söylemekle bir yere gidilmiyor. Küçük kalıyoruz. Biz onlarla birlik olacağız dediler ve Ebu Gureyb'den yayılan çığlıkları duymadılar. Ebu Gureyb hapishanesinden Nurbacı bütün dünyadaki Müslüman erkeklere sesleniyor. Ey dünyadaki Müslüman erkekler! Beni bir Amerikalı asker kirletti. Ben size daha fazla utanç vermek istemiyorum. Kendimi öldüreceğim ama inancım intiharı yasak ettiği için Allah aşkına gelin beni siz öldürün diyor.